Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın efsane videoyla karşınızdayız. Bugün kral vezir oynuyoruz. Bir tane kral olacak, iki tane vezir olacak. Kral istediği her şeyi yaptırabilir arkadaşlar. Kartlarımız olmadığı için vampir kral olacak. Köylüler de vezir olacak. Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Kameraman kartları tutuyor. Biz taş kağıt makas oynayacağız aramızda. Kaybeden en son çekecek. Kazanan ilk çekecek. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben elendim. Ben en son çekiyorum. Hadi.
Ya oğlum seninle de kalmak çok değişik bir huy ya.
Haydi haydi. Aa.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aha. Ne oldu?
İlk Sergen çekiyor.
İlk sen, ikinci ben.
Bakma karta, tamam mı?
Karta bakmıyorum kardeşim. Ben inanıyorum bana.
Şöyle.
Çektiğinde de bakma. Hadi.
Şimdi vampiri çeken mi kral oluyor?
Evet, vampiri çeken kral.
Evet. Şansı bol olsun.
Çek çek. Bakma diyorum, bakıyorum diyorum.
Bak.
Öyle bir şey.
Ben baksam ne olur ki oğlum? Allah kahretsin.
Hadi hadi geç. Heyecan. Ah siktir ya.
<laughs> Arkadaşlar kral benim. Bu saatten sonra benim dediğim
Ver vay.
Ya al işte ya.
olacak. Zaten hastaydım. Çok güzel oldu. Yerinde oldu. Bakalım neler olacak ben de bilmiyorum. Çok bekliyorum. Ne yapıyorsunuz ya? İyisiniz?
Kralım iyiyiz kralım. İyiyiz kralım.
İyi misin?
Komutanım nasılsınız?
<laughs>
Komutanım nasılsın komutanım?
Tamam. Böyle şöyle bir yürüyelim ya.
Yürüyelim. Ne isterseniz çay, kahve, kralım soda.
Ne var ne yok?
Ne
Ya
Ne istersin? Ne verelim sana? Çay, kahve, gazoz. Gazoz yok.
istersiniz?
bu hiç aklımda yoktu ya bana çıkacağım. Ya hiç planda yok abi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Siz ayarlayın kralım bunları. Hepsini siz ayarlayın.
Ya bir durun da ben bir önden gideyim ya.
Kralım buyurun.
Ya bir önden gideyim ya.
Sağ kolunuz olabilir mi?
Ben de sol tarafı.
Sen sağdan geç, sen soldan geç.
Tabii.
Ne var ne yok? İyisiniz.
İyiyiz kralım, siz nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun sağlığımıza duacıyız.
Bir videodan sonra zaten iyi olacağınızı düşünmüyorum.
Ne yaptıracaksınız kralım?
Çünkü aklımda çok deli şeyler var. Biraz sürpriz olsun.
Kralım ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi?
Oo, ben sana bayılıyorum. Sen bunu çok...
Gerçekten yani sizi çok seviyorum.
<laughs> Ben niye bunu bilmiyorum? Hayır. Bu video için mi böyle diyorsun yoksa?
Hayır her zaman her zaman yani ben her zaman ve her zaman sizi çok seviyorum. Gerçekten.
Sen niye sessizsin ya böyle?
Kralım düşünüyorum neler yaptıracağınızı. Ne isterseniz yaptırabilirsiniz.
Sen düşünmeyeceksin. Sen bu saatten sonra benim dediklerimi uygulayacaksın.
Evet.
Ben yapacağım, siz uygulayacaksınız.
Evet kralım. Neyse o. Doğru.
Siz yavaştan isterseniz bir soyunma odasına geçin. Bir mayonuzu falan giyin.
Tamam.
Ne mayosu kralım?
Bu soğukta.
Bu soğukta bir denize iyi gider diye düşündüm. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yok. Yok abi.
Biz hastayız kralım.
Ben girdim abi. Sergen'i soktum.
Ama şimdi sen girersen de o girerse olmaz ki.
Ben girdim. Ama ben girdim, o girmemişti videoda.
Tabii ki doğru evet. İkimizin de girmesi lazım.
Evet.
Doğrudur kral.
Ben
Ben girmiştim, o bir
Evet
adil bir kral
kralım.
doğru.
olduğum için.
Kralım lütfen.
Susar mısın? Sus.
Görüyorsun.
Ne konuşuyorsun da? Benim sözümün üstüne daha bir şey söyleyemezsin.
Tamam kralım. Bilmiyorum.
Söylersen biliyorsun olacaklarını.
Ama ben size
Değil mi?
Anlaşıldı kralım. Biz o zaman ne yapıyoruz şu an kralım?
sadece bir Kralım, ben size bir fikir
Teşekkür ederim kralım.
Gel.
sunabilir miyim? Kralım, bir şey söyleyebilir miyim?
Kralım çok konuşuyor.
Buyur.
Lütfen bunu konuşturmayın bu kadar.
Ben çok konuşan insanları sevmiyorum biliyorsun.
Şimdi biz seninle beraber girmiştik ya kralım. O zaman siz kral değildiniz.
Evet doğru. Evet.
Bu arkadaşı sokmaya çalıştık, sokmamıştık ya, sokamamıştık ya.
Evet.
Kralım ben o gün hakkımla kazanmadım mı?
Kazandım.
Doğru. Şimdi siz
Hakkına kazandım.
Ama şimdi biz anormal
hakkıyla kazandınız.
Ben de hakkımla kazandım.
İstediğinizi yaptırabilirsiniz bize. Buyurun o zaman.
üçlü olarak sen kendin ne demedin mi o gün kralım? Demedim mi?
Ne dedim?
Ben de
Şu an
Devam edin.
kaybettim.
konuyu uzatıyor kralım.
Ben de
Devam edelim. Evet, devam edelim.
Devam et.
Devam edelim. Devam edelim bakalım. Bu ama çok konuşuyor, ben söyleyeyim.
Ya sen, ya ben bir vicdanlı kral olduğum için yani ben nasıl, ya beni biraz övsene.
Kralım. Siz var ya bir tanesiniz. Sizin gibi kralı hayatta bulamayız. Yani böyle bir şey mükemmeldir.
Oo.
Kralım ama arkadaş çok konuşuyor yani.
Biraz. Ya ben, ya sen pantolonla gir, sen de şortla gir ya.
Bak hala kameraya hareket yapıyor yani. Sağ olun kralım,
hayır,
Öyle yapalım.
sağ olun. Aşağı in.
tam kralım yapmayın kralım.
Öyle yapalım. Öyle yapalım.
Kralım yapmayın.
Sözüme söz üstüne bir şey söyleme daha ya. Daha ne ya bu?
Bence de yani kral konuşuyor. Sen nasıl söylersin?
Daha çok illa da şey yapıp sinirlendiriyorlar beni ya. Hadi hemen vakit kaybetmeden hemen gidelim denize girin, şey yapın.
Geçelim.
Güzel. Hazır mısınız?
Hazırız kralım.
Kralım hazırız kralım.
Ha?
Her zaman.
Ya ben biraz yoruldum da
Nasıl zor?
Arkadaşlar.
biraz eğilsen omuzlarını alsam beni öyle bir
Tabii gel.
Bana mı dedin?
Yok <laughs> sen eğileceksin.
Ben mi kralım? Ha, ben mi kralım?
<laughs> Sen Emre'ye itaat sizin geliyorsun.
Siz ayıp ediyorsunuz.
Aa, dur. Kalk. Aa. Lan düşüreceğim lan beni. İndir beni.
Arkadan tutayım mı kralım?
İndir. Yok.
Kralım tuttum tuttum ben sizi.
İndir indir. İndir.
Kralım benim omzum ağrıyor da arkadaş daha.
Ördek yürüyüşü yap. Eğil. Gel buraya sen de kapatma kameranın karşısını. Gel buraya yanıma gel. Tamam kalk. Kalk.
Kralım siz harika bir kralsınız.
Bir daha rahat, beni rahatlatın bu videoda.
Kralım.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii ki kralım.
Bana nasıl geliyorsanız ben de size öyle gelirim.
Kralım siz harika harika bir kralsınız.
Hadi başla.
Efsane bir kralsınız.
Sağ ol. Bana bilmediğim şeyleri söyle.
Ben size çıktığı için çok mutlu oldum. Keşke hep bana çıksa, size çıksa kralım. Ben çok mutlu oldum.
Sağ ol. Sağ ol. Sen niye sessizsin?
Kralım siz olmazsanız biz olmayız.
Kral için olmuşsunuz.
Ben öyle söylüyorum size. Sizsiz bu hayat çekilmez.
Gelin. Yürü.
Buyurun.
Yürü.
Kralım önden siz geçin isterseniz.
Buyurun efendim, buyurun.
Sağ ol. Sağ ol.
Ben arkadan gelirim.
Sağ ol.
Ben giriyorum o zaman.
Sen.
Arabada vurdum, attım sonra kenara. Otu sardım yaktım, sarstı beni kerata.
Gir. Çek. Çek. Yakın çekim yap. Yakın çekim. Yakın çekim yap. Oo.
Anam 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 Allah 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 Allah.
Komple gir. Kafa girsin. Kafa girsin. Konuşmayın. <laughs> Konuşmayın. Girin. Çekin. <laughs> Atlayın. Atla.
Kralım yeter kralım, ne olur. Çok dondum ne olur.
Bokunu yiyin, bokunu. Kafa girsin, kafa girsin. Islatın birbirinize. Islat, onu ıslat, ıslat. Sen de ıslat. Sen de ıslat. Islat, onu ıslat. Islat onu. Islat. Islat onu, ıslat.
Kralım girmedi.
Tamam. Tamam gel, çık gel. O senin çatı niye ıslatmıyorsun?
Ayağını sıktı.
Gel.
Seni ıslatıyor, sen niye ıslatmıyorsun?
Ben öldüm herhalde. Oh.
Geç. Oo. Nasıldı?
Çok soğuk kralım, çok soğuk.
Tamam, hemen soyun. Hadi hemen havluya koyun.
Soyundum zaten.
Tamam, hemen hızlı üstünüzü giyinin. Tabii onlar olmasa ben nasıl eğleneceğim şu an? Benim mesela çok hoşuma gidiyor şu an böyle şeyler yaptırmak onlara. Evet arkadaşlar, spor salonuna geldik şimdi. Biraz spor yapalım dedim. İstedim yani daha doğrusu. Takip edin beni. Takip edin. Şu şapka nedir ya? O şapka nedir?
Bence de kralım bu şapka olmaz ya,
Saçım çok dağınık,
Çıkar o şapkayı.
çıkartması lazım, çıkarması lazım.
Bana tak. Bana tak onu. Tak bakayım bana.
Ama mikrop kapalı.
Saçlara baksana.
Tamam. Böyle devam edeceğim.
Oğlum ağzını nereye gidiyor?
Gelin takip edin beni. Ağırlığı ayarlayın.
Kaç kilo istersiniz?
Ya ben çok güçlü bir insan olduğum için en ağır alayım. Aynen. Yardım edin bana. Yardım edin oğlum. Ne gülüyorsunuz? Ne bakıyorsunuz üstüme?
Hadi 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 hadi.
Yardım edin. Kaldırabiliyor musunuz?
Tabii ki kralım.
Kaldıramam. Üstünüz yok zaten şu an.
Hayır.
Hadi. Hadi. Abi neye gülüyorsunuz?
Biraz ağır oldu, biraz hafifletin.
Biraz. Bir tık, iki tık hafifle, iki tık. Gel.
Bunu hepimiz indirelim de
Evet.
Hadi.
Daha iyi olur. Heh. Hadi.
Bir.
Bastır.
Kralım bu da çok ağır değil mi?
Hadi.
Bu da çok ağır kralım.
Devam edin.
Yeter kralım.
Yeter mi?
Yetmez mi?
Otur şuraya. Otur şuraya. Yap.
Kaç tane yapsın kralım? Sayı var mı?
Bir. Ben karar vereceğim.
Daha çıkmaz.
Devam et. Devam et. Bir. Son.
Yapamayan şınav mı çekiyor?
İki. Tamam. Kalk. Geç sen otur.
Size de geldi.
Sen de aynısını yapacaksın. Devam et.
Var.
Ben karar vereceğim senin sayını. Devam et. Bir. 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 Bitti mi? Bitmedi. Devam et. Tamam. Hadi bakayım son iki çek. Bir. Hop son. Geldim hemen, hemen geldim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapıyorsunuz kralım?
Oturun. Şınav pozisyonu alın. Sen burada oturacaksın.
Şuraya geçelim istiyorsan.
Evet, şuraya gelin. Gelin.
Seni öldüreceğim.
Karşılıklı oturun.
Maske koyalım mı yine?
Yok, sen buraya otur, şınav pozisyonu al, sen şuraya.
Ha şimdi birbirimize bakacağız.
Aynen, birbirinize bakacaksınız. Şöyle tokuşturacaksınız. Dayanamayan benim cezamı çekecek.
Ellerimizi.
Evet.
Kayıyor ya benim ayağım. Kralım.
Kaymasın. Kayarsa sıkıntı.
Evet.
Anladınız mı ne demek istediğimi?
Yok anladım da kayıyor.
Ne yapacağız, nasıl anlayacağız?
Böyle.
El tokuşturacaksınız.
1, 2, 3.
Yüze değil, yüze değil. Lan.
Burada.
Ne yapıyorsun lan?
Ama oyun yaptı başlatmış.
Ne yapıyorsunuz lan?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Terbiyesiz.
Düzgün, düzgün hareketler yapın. Heh. Sizi insan edeceğim ben bu videoda. Devam. Oğlum size antrenörlük yaptırıyorum lan. Daha ne istiyorsunuz lan? Özel hocanızım var.
Bravo kralım.
Ya böyle kral bulamazsınız.
Kralım iş oldu ya.
Kralım ben tamam.
Ben dur dedim mi? Ben dur dedim mi? Devam. Devam. Kaç oldu?
27.
Devam. Tamam, kalk. Nasıldı?
Güzel, çok iyi
Çok iyi.
He?
yaptın.
Devam et.
Oraya oraya. Nereye isterseniz.
Şöyle. Ne yaptıysam, ne yaptıysam ben şu hareketi yapmak istiyorum. Bana biraz yardımcı olun.
Tamam.
Ayarla, ayarla. 60, 65 yap. 60, 65.
65.
65 dedim, 75 yaptım. Gözün de görmüyor hareketleri.
65 kralım.
65 yaptım. Tamam, gel. Sağdan tut. Sen de tut lan. Hadi. Dur bir bırak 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 elini.
Kralım orası sol oluyor. Burası gitti. Orası sol oluyor.
Oo, burası gitti. Bunu yükselt, 75 yap.
75 yaptım.
Gel. Hadi.
1, 2.
Oğlum destek vermiyor, tutuyor sadece.
Veriyorum.
Vallahi tutuyor sadece.
Kaldır.
Ben kaldırıyorum ya.
İyi yaptım ha.
Ha? Bak maşallah çok iyi ya.
Ha?
Kiloları nasıl çıkıyorsunuz anlamıyorum.
Devam et.
Ne yapalım kralım?
Ne yaptıysam diye düşünüyorum şu an.
Şunları serin. Ne diyorsun?
Efsane bir kralsınız hocam ya. Çok seviyorum sizi.
Devam et. İkisini ser. Ser ikisini. Sen de al. Al hadi hızlı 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 hadi hadi.
Neresi?
Nereye serebilirsin?
Boşluk bir yere serelim.
Şuraya ser. Sen şuraya ser. Hadi göster. Bak yapacağınız hareketi gösteriyorum. Şu.
Devam
Aynen. Plan.
Bilmiyor musunuz?
Yap. Yok, yüzünüz bana dönsün.
Sizi şey mi yapıyor? Düşürüyor şu an.
Şuradan bak.
Bilmiyorsunuz sizi.
Ben devam, ben ilgileneceğim onunla. Sen konuşma.
Ne tarafa dönüyorsun?
Oradan gel. Aynen.
Size mi döneceğim?
Evet böyle iyi.
Ama bu tarafın ışığı karanlık yok.
Tamam böyle yapalım, dönün.
Bu tarafa dönmek daha iyi.
Tamam. Hadi 1, 2, 3 başlayın.
Başlayalım mı?
Kaya. Yeter. Biraz sinir söylüyorum ha. İyi mi? Çok iyisin. İyi misiniz? Allah Allah. Benim kırıldı ya. <laughs> Sen de düşman kalmasın. İyi dayanıklı çıktı ya bu köle.
Sen oraları hepsini koyuyor.
Bu köle.
Evet abi.
Bu köle dayanıklı çıktı. Kalkın. Tamam. Kalkın. Yerine koyun. Hadi hadi. Ya oyalanmayın.
Tamam. Osman ne var biz?
Şapkayı da al ya. Çok sıcak. Aç şunu.
Ne istersiniz?
Kestir o zaman. Tamam ben sıkıldım ya, yeter.
Vallahi biz de yorulduk artık kralım.
Ha?
Biz de yorulduk.
Tamam.
Gerçekten.
Devam edelim ama bu burada daha bitmedi. Devam görüşeceğiz seninle.
Daha nereye gideceğiz? Sürekli bir yere mi gideceğiz?
Daha aklımda daha yeni şeyler var. Daha güzel şeyler var.
Peki kralım.
Tamam mı?
Siz ne isterseniz kralım.
Evet.
Hadi çıkalım yukarı.
Hadi. Evet arkadaşlar, çarşıya geldik şimdi. Başlattım. Evet. Yürüyelim bakalım bir.
Kralım nasılsınız kralım?
Görüşmeye nasılsınız? İyi misiniz? Deniz iyi geldi mi?
İyiyiz kralım. Beraberdik, ne görüşmemesi kralım?
Deniz iyi geldi mi?
Ben böyle kralın elini öpeyim.
Tabii tabii tabii.
Kralım.
Aklımda birkaç şey var şu an.
Yapmak da istiyorum.
Ne istiyorsunuz kralım? Ne emredersiniz?
Ya şöyle bir sürpriz getirdim.
Ya kralım yetmedi mi ya?
Ses bombası mesela.
Ya
Ses bombası sana vermeyi düşünüyorum. Bir şarkı açacağım da. <laughs> O şarkıda sen biraz bir yürü. Ben de senin arkandan geleceğim.
Ses bombası ne alaka kralım?
Sana da aklıma öyle bir şey geldi yani. Kral, kral değil miyim? Şu an bu videoda benim yapmak zorunda değil misin?
Evet kralım.
Bir şey yok yani.
Ne derseniz o kralım.
Bir şarkı açacağım. Sadece yürüyeceksin yani.
Tamam.
Sana da başka bir şey yapacağım.
Cami var burada ama. Neyse ezan okunmuyor, bir şey olmaz herhalde.
Namaz kılıyorlar.
Gel köle. Yürü. Onu dışarı çıkartır mısın? Elinde gezeceksin mi? Onu elinde gezeceksin Kerem.
elimizde olmaz ki böyle şey.
Nasıl olmaz <laughs> köle?
Gerçekten olmaz kralım.
Olur olur. Böyle bir şey düşündüm işte. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yapacak bir şey yok. Millete giren şemsiye açılıyor.
O zaman açalım şarkımızı.
Oğlum insanlar duyacak kralım.
Bir şey olmaz. Şöyle biraz yürü sen önden. Sen kal burada yanımda. Yanımda kal. Onu dikkatli çek.
Çekiyorum.
Önden çek, önden
Çek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar.
çek.
Dedim ki her şey.
Bence yeter.
Yeter mi?
Kralım siz ne derseniz o, devamsa devam.
Gelin buradan dönelim. Şuradan araya doğru. Köleler gelin buraya. <laughs> Köleler. Gelin. Şu aradan doğru dönelim. Tek mi çift mi?
Tek.
Tek mi?
Tek.
Çift. Ayakkabını çıkar. Çorabını da çıkar.
Kralım çok soğuk, yapmayın ya. Denize soktunuz zaten.
Bunu savur.
Nasıl olur?
At. Savur. Savurmazsa ben savuracağım yoksa. Aynen öyle. Çek buna dikkatli. Ver çorabını. Şeyine sok. Montuna sok.
He.
Sen çift dedin değil mi? <laughs> Sen ikisini de çıkarmak.
Ben demedim ki.
Sana çift kal. Sen ikisini de çıkarmak zorundasın.
Ben demedim ki. Bana o zaman bir daha soracağım.
Aa çok soğuk kralım.
Kralım.
Giyebilir miyim kralım?
Sen yiyeceksin de bunu bekliyoruz şu an. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi şu an.
Hadi ya Sergen. Hadi.
Sen şu an ikisini de çıkarman lazım.
Hadi Sergen oğlum dondum lan.
Bekliyorum seni. Bekliyorum seni şu an. Hızlı.
Kralım sizden destek alabilir miyim?
Dondum.
Ayağım ağrıdı kırık ya.
Ya ama bir dakika, adilsizlik var.
Alabilirsin.
Ben çift demedim, siz bana çift dediniz.
Çünkü tek çift, tek kız, çift de sana kaldı. Ben sana sorsaydım sen çift dedin ama
Ama öyle bir şey yok.
Tamam o da tek ayağını
tek verdi.
Ben de tek ayağımı çıkartayım ya.
çıkarsın kralım. Çok soğuk basmasın.
Tamam.
Gerçekten çok zor.
Çorabını hemen şey yap. Montunu üzerine koy.
Beraber yürüyelim mi peki?
Sen de onun botunu savur. <laughs>
Suya atalım.
Hadi beraber onun kral ayakkabısını almaya gidelim sonra.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi yarış yapacaksınız.
Hı.
Önce alıp yiyen kazanır.
Aynen. Önce alıp diye bir cezam var.
Tamam.
Onu biraz daha
Ayağım benim daha çok durdu ama biraz hızlı.
Tamam, başlayalım mı?
onu biraz daha hafifini yaptıracağız.
Hızlı yapalım.
Tamam, bir an önce başlayalım o zaman.
Hadi.
Tamam. Sen onun kramponu, sen onun botunu alacaksın, sen onun botunu alacaksın.
1, 2, 3 başla.
Hızlı.
Ama ben ki onunkini ya yavaş alırsam.
3, 2, 1, başla!
Başla! Hızlı!
Bak.
Ama bu hile.
Fark eder mi? Siz tek ayak
Tek ayak abi.
Ben kuralı söylememiştim sana.
demediniz ki.
Sen niye tek ayakta koştun?
Ayağımın çorap yok, onun ayağında çorap var kralım.
Ya biz de nelere çek kadir görüyor musun?
Onda da yoktu. Bak o koşarak o inatlık yaptı.
Yani. Tamam kral.
Şimdi cezayı çekecek o zaman.
Evet, cezayı o çekecek.
Ah.
Ben kuralı bahsetmedim sana fark ettiysen. Sen sadece ayakkabıyı al dedim.
Sadece ayakkabıyı alın dediniz. Doğru abi.
Yürü. Ah bu köleler ah beni bitiriyor ah var ya var ya ah. Biraz daha şarkı açayım ya.
Benim sadece
Boşuna mı getirdim ses bombasını? Ne düşünüyorsun cezam hakkında? Bence çok...
Kralım dondum, ayağım dondu kralım.
He?
Kralım ayağım dondu kralım.
Tamam bitiriyor, az kaldı. Bir şey kalmadı.
Ama ben kral olmayayım yani ve seni bitirdim kralım. Yani ben emre itaatsizlik hiç yaptım mı?
Ya beni şu an yapmadım.
Görüyorsunuz ha.
Yaptım mı?
Tehdit, hakaret.
Yapmadı.
Siz de yapmayacaksınız kralım.
Tehdit var. Ağır tehdit.
Ben bir şey demiyorum, ben olacakları söylüyorum.
Bence bunun karşılığı olmalı.
Ben hiçbir şeye itiraz etmedim.
Al şunu. Önden yürü. Yürü, yürü. Sen de önden yürü. İkiniz önden yürüyün.
Onlar arkadan avlar.
Hareketli olun. Hareketli olun. Biraz hareketli olun.
Herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Kralım şarjı bitti.
Aha şarjı bitti.
Şarjı bitti.
Ama
Hemen geçelim.
Kralım ne istersiniz şimdi, ne istiyorsunuz yapalım hadi.
Şimdi gratis'e giriyorsun sen.
Bitirelim artık. Tamam.
ben girmiyormuşum.
Ağda alıyorsun. Ağda.
Ağda mı?
Birbirinize ağda yapacaksınız. İsteyen bu sizden. Hadi hızlı.
Al işte.
Hadi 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 hadi.
Abi bende çok kıl var. Bana niye ağda yapıyorlar ya? Gerçekten.
Öyle.
De gerek yok.
Yoksa hepsini bir anda kullanacak mısınız?
Yok yok, şimdi hemen kullanacağız.
İyi.
Ağdamızı aldık arkadaşlar, gidiyoruz. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Evet, devam edelim. Sağ taraftan gidelim. Evet arkadaşlar, ceza alanımıza geldik. Zaten diğer videolardan da biliyorsunuz burası bizim ceza alanımız. Değil mi köleler?
Ne vazi.
Buradalar, buradalar, buradalar. Yapın işte.
Bunları yapmayacağız ya.
Gel yakın çekim al. Kralım. Başlıyorum.
Hadi be. Hadi oğlum hadi.
Dur oğlum, ne vuruyorsun ya? Çek biraz daha yukarı, çorabına gelecek.
Ya bunun şapkasından gözükmüyor hiçbir şey kralım.
Çıkarız şapkasını.
Heh.
Tak şunu kafana.
Saçlara bak. Koyun gibi.
Kafana tak şunu. Heh.
O kadar birden çek ha. Oo,
Güzel yap, güzel yap.
birden çek ha.
Canını yanmasını bekliyorum.
Tamam oğlum ya, salak mısın sen? Tamam lan tamam.
Tamam.
Salak mısın ya? Allah Allah.
Ses yok.
Kralım ben hiç böyle yapıyor muyum?
Ses yok. Gel şuraya. Gel
Tamam.
Tamam.
şuraya. Çek şunu.
Tamam. Hadi çek. Oğlum tamam oğlum, sen salak mısın ya?
Tamam. Ya şşş.
Allah Allah.
Bağırma. Ben dedim. Ben ona itaat.
La oğlum tamam diyoruz
Ben
Tamam ya oğlum,
tamam.
ona emir verdim.
ısıtmam lazım, bilmiyor musun?
Neyi ısıtma, zaten ısınmış oğlum.
Ben ona emir verdim.
Yok hayır ya.
Bağıramazsın. Bağıramazsın.
Kralım. Hazır mısınız?
Yukarıdan çekiliyormuş abi herhalde
Hayır hayır, aşağıdan
Ya
bunun yeni.
çekin.
oğlum.
Ver ver, ben biliyorum.
Tamam yukarıdan çekme, aşağıdan çekme.
Aşağıdan çek.
Kabul etmiyorum abi, aşağıdan çekme, yukarıdan çek.
Kabul etmiyorum diye bir şey yok.
Öyle daha çok canım acıtıyor.
Ya bir dursana.
Yok hayır abi.
Ya bir durur musun kardeşim?
Hayır.
Kralım bu emre
Ya sen nasıl kölesin ya?
O
itaat.
Ben...
zaman ben de bunu saçına yapacağım. Bacağında kıl mı var lan?
Var.
Bakayım.
Hani? Hani göster abi.
Göster.
Bak.
Bir şuna bak bir de bana bak.
Yok mu kanka kral?
Salak mısınız ya?
Var.
Sen de onların hepsini yaparsın. Bak
Aşağıdan çeker misin?
Ya ver.
sana özellik...
Şunun yüz ifadesini alır mısın?
Tamam aşağıdan çeker misin?
Tamam, aşağıdan çekeceğim ben.
Şey yukarıdan çeker misin? <laughs> Kendi kendine.
Ya hadi ya. Üh. Sen gel.
Daha diğer ayağına da
Oğlum tamam hızlı çekeceğim o zaman.
Tamam
Yemin et.
yaptıracaksın.
vallahi yemin ederim.
Sen diğer ayağına da yaptıracaksın daha.
Çabuk. Oğlum daha şey yapma.
Yüz ifadesini çek.
Aa.
Yüz ifadesini çek.
Tertemiz kaymak gibi olmadı mı?
Vallahi helal olsun, ben bu kadar beklemiyordum yani.
Kral.
Aynısını o da sana yapacak.
Tamam daha bitmedi ki benim.
Geç otur. Birer birer.
Bitmedi ki.
Lan ne bu amına koyayım? Demir miyiz sanki? Salak mıdır nedir ya?
Ben seni alacağım dedim ki.
Bizim derdimiz ne?
Kralım.
Koy tokatı lütfen.
Yapmayın kralım ya.
Lütfen bir tokatı koy.
Bir şey olmaz. Saçım çok dağınık ya, o yüzden kralım.
Nasıl bir şey olmaz?
Hadi.
Aç.
Allah'ım yarabbim ya.
Aç kılın yoğun olduğu yer. Şuraya bak, buraya yapsam ne olur?
Nereye istiyorsan.
Çek.
Ya aynısını alacak işte Eksel, gene ağlama ya.
Onun kendi adasını aldım, haberi yok.
Yapacak bir şey yok, ben diğerlerini sana 2-3 tane yapıştıracağım.
Daha var, daha bir sürü var.
2-3 tane falan değil. He, ben de öyle diyorum.
Ben de şunu ısıtayım bari ya.
Ben de öyle diyorum he. Ben bir tane daha yaptırıyorum, daha da yaptırmıyorum.
Kralım ne diyor bu?
Ya geç bu işi geç. Kendine bak bir de bana bak.
Ne diyor bu?
Boş konuşma.
Nasıl ya?
Ben bir tane yaptırdım.
Ne diyor bu?
Nasıl ya? Böyle bir şey mi var ya? Böyle ne konuştuk az önce?
Emre itaatsizlik mi?
He.
O zaman ben de yapmayayım diğer videolarda. Kral olduğun zaman. Ben de hiçbir şey yapmıyorum diyor. Gelmeyeyim videoya. Videoda başlamasın. Bu ne yap?
Bak şerefsize bak.
Şuna bak amına koyayım. Oğlum bunu anca bu can acıtır.
Şerefsize bak.
Anca bu can acıtır.
Şerefsize bak.
Kıl mı var amına, şuraya bak.
Nasıl acıttı? Bak bana diyor ki yavaş çekme diyor, kendisi yavaş çekiyor içeri.
Oğlum bir şu... Lan salak salak konuşma.
Gel.
Adalet mi?
<laughs>
Hadi söyleyin. Abi de buraya bak.
Aynı beyazlık yok mu?
Siktir git lan.
Oğlum küfür etmeyin lan.
Sen de ısıtabilirsin orada o ara.
Ben en son ısıtacağım abi.
Zaman kaybetme diye diyorum.
Yok kaybedeyim. Psikolojim bozulmaz.
Otur. <laughs> Diğer ayağını çıkar.
Hayır ya, tek ayağımı yaptıracağım, ne diyor ya? Aynı yere yapsın.
Her şeye hayır diyor kralım bu.
Tamam abi bacağımı
Ben diğer...
Her şeye hayır diyor kralım bu.
yaptırıyorum. Allah Allah. Hadi abi hadi.
Böyle emre itaatsizlik mi olur?
Ya. Oğlum şu kralım şurayı belirler misin? <laughs> Çok değişik bir his.
Ya... <laughs> Böyle. Baya oğlum sen de hiç ne kadar kıllı bir şey çıktın ya.
Aa. Neyse olmadı mı?
Sen de yapamayacaksan yani sende de işimiz var yani ya. Olanları yap bari ya.
Tamam olanları yap.
Ah şuraya yap bari böyle aynı hiza olsun. Hı.
Yakından çek. Sergen'i yakından çek. Ne düşünüyorsun?
Çekin abi çek.
Köle. Köle ne düşünüyorsun?
Anlık acı ama olsun. Zaten bacaklarımı, kıllarını kesecektim, iyi oldu. Üşeniyordum. Bunlar vesile oldu bana.
Oktay Köle sen ne düşünüyorsun?
Kralım şurayı yakın çekim alır mısınız? Sadece şu siyahlığı.
<laughs> Orası yok olacak şimdi. Gidecek.
Kralım. Sizin için bakın bana.
Evet. İzliyorum. Zevkle izliyorum.
Dur şöyle yapayım da gücümü alayım.
Hazır mısın? Say geriye 3 2 1 de.
3, 2, 1. Ya hayır oğlum, benimki seninkiyle bir değil ya.
Ver ver. Tamam tamam tamam. Bir anda çekeceğim tamam.
Çok acıtıyor. Bak ya bırak ya.
Lan bir anda çekeceğim, bir dursana. Ya kralım ben de çektirtmem.
Dur dur. Yapamazsın.
Ben de çektirtmem.
Ya siz çekin ya da çeksin, ben çektirmem.
Ben de çektirtmem.
Ben çekebilirim istersen. Görü çek, yakından çek.
Yakın çekeyim.
Çek abi çek.
Ne ağladın ya? Ya ne ağladın ya?
Ya bir dur, 3 tane yapmayacak mıydık?
Otur.
3 tane yapmayacak mıydık kralım?
Sıra onda. Sonra yaparsın. Çek buraya da çek. Ya ben bu kadar ağlak köleler görmedim ya. Oktay yapıyor da Sergen çok ağlak çıktı arkadaşlar ya.
Oğlum başka kalmadı ki.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin Sergen ne kadar ağlak olduğunu.
Yorumlarda belirtin.
Burada
Bu durumu belirtin.
Başka kalmadı, hangisini yapacağız?
var bak, yarım yarım 2 tane yapabilirsin bana hadi. Ben de sana yarım yaptım
Yap onları bak, burada var.
Yok abi ben...
ben.
Burada var. Bunlar var bak.
Onlar bitti.
Bitmedi oğlum daha şişe yok.
Yok yok ben de sana.
Bak bak.
Yok yok olmaz onlar.
Ya bunun yarısı var kardeşim.
Tamam
Yarısı yarı
Tamam yarılarını yapın
ben
yarıya 2 tane yap.
birbirinize.
şunu yapıyorum, daha da yapmıyorum.
Onu diyorum. Birbirinize yapın yarıları.
Yeter.
Yarı olanları da yapın.
Ha. Daha da yapmıyorum.
Arkadaşlar belirtin. Bu olayı yorumlarda belirtin.
Daha da yapmıyorum diyor kralım. Bunlar boşa mı gidecek?
Öyle bir şey yok. Yapmak zorunda.
Aman.
Bu bayağı can
Aa!
Ya bayağı can acıttı ya, bayağı baksana arkadaş çok kıl çıktı.
acıttı herhalde.
Oğlum çok acıdı lan.
Hadi gel şuraya yapmaya bakıyorsan yine.
İstersen bunu da yapalım. Bu hiç açılmamıştı.
Yok o açılmış kralım.
Şuramı yapsana ya, şuramı.
Şuraya mı? <laughs> Ne güzel olmuş lan.
Hissiyatı çok değişik.
Arkadaşlar böyle işte ya. Krallık böyle. Yapacak bir şey yok.
Kralım siz sayın ben çekeyim.
Evet. Ha?
Siz sayın ben çekeyim.
Ya kırdın ya.
3, 2, 1. <laughs>
Allah'tan çok çekemedi.
Çok çekememiş halim bu. Köleler.
Bakma lan.
Kralım ne yapıyor bu sizden habersiz?
Sen de atabilirsin.
He.
Sizden habersiz.
Aynen öyle.
Yapmıyorum yapmıyorum. Videomuzun sonuna geldik herhalde kralım.
Yeter bence de vallahi billahi. Daha artık daha bir şeyimiz kalmadı.
Daha ne yapacaksın?
Bana da bir tane.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar vicdansız kral diye yorumlarda belirtin, artık video bitti.
Bence çok iyi şeyler yaptım yani. Az bile yaptırdım aslında.
Vicdansız kral yazarsanız.
Daha çok şeyler yaptırmak istiyordum ama video daha da uzun olmasını istemiyorum.
Kendinize iyi bakın, yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Evet.
Kapatış yapalım. Bir bak şuraya, kapanış var.
Dur oğlum, ağda sonrası temizleyici mendil varmış.
Tamam kapanışımızı yapalım, sonra temizlersin.
Ağdanın içinde.
Mendilden de bir hayır çıkmıyor ki.
Kralım. Şimdi kapanışımızı yapalım mı artık?
Evet, kapanışımızı yapalım.
Bunun keyfini mi bekleyeceğiz?
Gel şuraya.
Hadi.
Bu ne oğlum ya? Yağlı bu.
Ya kralım.
Kışkırtma mı?
Aa.
Evet arkadaşlar, bu tarz.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Kralım siz konuşun, üstünüze gelmeyin.
Yine her zamanki gibi
Tamam.
Koy aa, vallahi
lafımızı bölmeye alıştın zaten sen.
Tamam.
Kral sen misin ben
billahi bu nasıl bir şey?
Özür dilerim kralım, haklısınız.
miyim belli değil.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarz.
Oh, pardon kral.
Yat lan yere.
Özenti işte. Yat.
Yere yat.
Tamam kralım,
Yat.
Yere yat.
tamam kralım, tamam tamam tamam.
Yat.
Yat yere.
Ne yapacağım?
Yat yere. 15 lira.
Üstüne oturayım mı?
2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamam. Otur.
Oğlum dur.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kapanış.
Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kalk ulan piç.